Efendim, kimleri görüyorum? Kimler gelmiş, kimler gelmiş? Bütün herkes ailece burada. Beyefendi, aile salonumuz var, buyurun. Çocuklarımızı pistten alalım. Çocuk oyun alanları mevcut. Orada eğlensin yavrularımız. İsterseniz biraz hareketlenelim. Beyefendi, oturmaya mı geldik? Tabii, nasıl olsa buldunuz rahat koltuğu. Oturun bakalım. Sıradaki parçamız kıvık üçlü kanepe. Yeni ev kuracak üniversiteli arkadaşlara gelsin. Ayrıca yatak da olabiliyor. Efendim, yeni IKEA kataloğu çıktı. IKEA kataloğundan dilediğinizi seçin. Buyurun, IKEA'ya gelin. IKEA evinizin her şeyi.